Birini çok sevdim, aşığım diyorsun. Terketti gitti diyorsun. Allahım, dayanamıyorum bu acıya. Yardım et diyorsun. Sen hiç anneni, sen hiç babanı toprağa verdin mi? Sevdiklerinin üzerini acınla, yalnızlığınla örttün mü? Üzerlerine kendi ellerinle toprak attın. Birini sevdiğinde ateş sönmez, bir kıvılcım kalır. Bir daha, belki sonra bir daha, tekrar tekrar bir daha başkasına aşık olacaksın. Ama sevdiklerin, canından çok sevdiklerin, sana can verenlerin, nefesim dediklerin, anam dediğin, babam dediğin, kardeş dediğin can öldüğünde yüreğindeki ateş sönmüştür, bitmiştir, kül olmuştur, savrulmuştur etrafa ve bir dahası telafisi yoktur bu aşkın. Cansuyu, telafisi yoktur.